Dönümünde belediyemiz tarafından hazırlanan Şühedayı Anma programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Dünya duysun sesimizi, bu vatana sevdalıyız. Ey bilsinler mazimizi, biz vatana sevdalıyız. Sevdalıyız, sevdalıyız, bu vatana sevdalıyız. Mevla'ya yapar niyazı, Mevla'ya yapar niyazı. Eşkin güzel, düşün güzeldir Erzurum. Bir aşkla çıkar avazı. Eşkin güzeldir Erzurum, eşkin güzeldir Erzurum. Sabahın seher vaktinde zamanı, açan gülün sesi başka. Mevsimi bahar zamanı, açan gülün sesi başka. Sanma sen ruhanı ya inanma.
Yıldızlar akıp gitmiş. Allahu Ekber demişken verirken son nefesini, doksan bin şehit olmuş bir dağın efsanesi, sanki birer melekmiş yağan her kar tanesi. Her biri bir şehidi peşine takıp gitmiş. Şu karlı tepelerden yıldızlar akıp gitmiş.
Baktım her yanına seyran eyledim. Baktım her yanına seyran eyledim. Ne güzel mekanı yeri Oltu'nun. Tarihine baktım öyle söyledim. Eskiye dayanır sırrı Oltu'nun. Mısır'dan bu yana gelmiş dolaşmış. Mısır'dan bu yana gelmiş dolaşmış. Vatan için nice engeller aşmış. Dur piri Oltu'nun.
Sanatkarlar işler hünerli işi, yüzüge küpeye yaparlar kaşı. Nam salmış dünyaya Oltu'nun taşı, ne güzeldir kehribarı Oltu.
Dedem şehit olmuş öz toprağında, öz toprağında. Sevdiğimiz oltu, sevdamız oltu. Kan vermiş rengi var al bayrağında, hey hey al bayrağında. Sevdiğimiz oltu, sevdamız oltu, sevdamız oltu. Ayak açtın, anlıyorum sızın aşık. Ben hocayım sen talebe, okuyayım cüzün aşık, okuyayım cüzün.
Kime karşı bugün havan, bu sözleri yapmaz tavan. Duydum ki kalmışsın yavan, vereceğim tuzun aşık. Duydum ki kalmışsın yavan, vereceğim tuzun aşık.
Ah burada canı sıkarsan, kendini boşa yakarsan, vatana yanlış bakarsan, çıkartırım gözün aşık. Vatana yanlış bakarsan, çıkartırım gözün aşık.
Göçer oğlu eyler çaba, nesahat ederdi baba. Seni gidi yanmaz soba, alacağım közün aşık. Seni gidi yanmaz soba, alacağım közün aşık.
Ah Necati yaşını döker, kaderine boyun büker. Sen zannetme yine çeker, ben çekerim nazın aşık. Dost olanlar elbet çeker, ben çekerim nazın aşık. Ben bilirim bu sanatta yenisin, dalını burcunu kırmak istemem, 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 istemem.
Ah hele güneş düşse kardeş seni yıkarım, seni bu yerlere sarmak istemem. Benim ile çok fazla uğraşma, gönül bahçesini delmek istemem.
Oltu'muzun yüz yedinci Kurtuluş Yıl Dönümünü kutluyoruz. Kutluyoruz ama şunu da çok net bir şey söyleyelim. Öyle kolay bir şey de olmuş, gerçekleşmiş bir şey değil yani. Bir kırk yıl boyunca Rus ve Ermeni zulmünden geçerek gelmiş bir milletin çocuklarıyız biz. kırk yıllık sürecin sonucunda yine otuz otuz beş yaşlarında belki yedi sekiz kişiyi geçmeyen bir ekiple bir kurtuluş macerası başlıyor. Biraz önce Oğuzhan Başkanımın söylediği bir şeyi ben de dikkatinize çekeyim. Şurada amblemimizde bin dokuz yüz yirmi üç yazıyor. Yalnız yüz yedinci yılını kutluyoruz. Yani arada iki yıllık bir süreç var. O iki yıllık süreçte o günkü devletimiz olan Osmanlı Devleti'nden dahi yardım alamayan bir Oltu ve çevresindeki ahalisindeki gençlerin oluşturduğu milis güçlerle Oltu kurtuluyor ve çevresi kurtuluyor. Bu çok kıymetli bir şey. Yani bunları bilerek, bunları hatırlayarak, bunları yad ederek, o gün bu mücadeleyi verenleri rahmetle anarak geçirmemiz gerektiğini düşündüğümüz bir kurtuluş törenlerimiz olacak. İnşallah program yirmi beş Mart'a kadar devam edecek. yirmi beş Mart günü de güzel programlarımıza devam ettireceğiz. Tabi burada şimdi aşıklarımızla ilgili e, göreve gelmeden önce de bir söz vermiştik. Demiştik ki sizin sanatınızın yaşaması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Şimdilik elimizde olan imkanlar neticesinde burayı tahsis ediyoruz. Burada çalıp söylüyorlar. Allah razı olsun. Ellerine, ağızlarına, yüreklerine sağlık. Dışarıdan misafirlerimiz geliyor, misafir ustalarımız geliyor. Allah razı olsun, buradaki dinleyen insanlarımız da bunlardan hem e, zevk alıyorlar hem de neşeli vakitler geçiriyorlar. Nasip olursa yakın bir süreç içerisinde de yine bu Kırçaldır'da e, muhtemelen on beş günde bir olmak üzere hasbihal sohbetleri yapacağız. İnsanlarımızı buraya toplayacağız. Yine çay ikramlarımız bizden. Oturup Oltu'nun dertleriyle ilgili ne yapabiliriz? Yeri geldiğinde kıymetli ağabey mi diyeyim? Benden büyüksündür herhalde ya. <laughs> Ben şiir dinlemeyi çok severim. Güzel şiiri çok severim. Yeri geldiğinde burada şiir dinletileri, edebiyat toplantıları, güzel sohbetler oluşturmak istiyoruz. Diyoruz ama şunu da çok net bir şey söylemek istiyorum. Geldiğimiz gün itibariyle artık Türkiye Cumhuriyeti kurtuluşlarını değil, Allah nasip ederse yeni coğrafyalara açılışını, eski deyimle söylüyorum ya da söylemle söylüyorum, yeni fetihlerin gerçekleşeceği dönemlere denk geldik.
Allah nasip ederse bu gömlek bize olmuyor. Bu gömlek bizim gömleğimiz değil. Kadim coğrafyamızda bırakıp geri geldiğimiz kardeşlerimizin, kadim coğrafyamızda bugün zulüm gören, zalimlerin elinde olan coğrafyalara tekrar geri dönüşümüzün günleri geldi. Allah nasip ederse inşallah belirli bir süre sonra biz başka yerlerin kurtuluşu ve fethini kutlayacağız. İnşallah Mevla'ya dua ederiz. Biz görür müyüz bilmiyorum ama biz göremesek bile çocuklarımızın göreceğine inanıyorum.
Ama dünyada boşu boşuna ömür gelir geçer, haberin olmayız. Ecel bakmaz gözündeki yaşına, ruh bedenden uçar, haberin olmayız. Ecel bakmaz gözündeki yaşına, ruh bedenden uçar oy oy, haberin olmayız. Düşmanın belli oluyor, hele bir çık yar başına oy oy oy. Ah dost düşmanın belli olur olur, hele bir git yar başına, yar başına. Sefil baykuş ne yatarsın bu yerde, yok mudur vatanın oy oy, ellerin hani? Ah küsmüş müsün selamımı almadın, şeyda bülbül şirin oy oy, dillerin hani oy oy. Hele küsmüş müsün selamımı almadın, şeyda bülbül şirin oy oy, ah dillerin hani? Hele müsellede bizim köyün ağası, gittim gördüm emekleri boş gibi. Kırılmış boynuzu çıkmıyor sesi, bir gün evvel dövüşürdü koç gibi.
Ah bir gün evvel dövüşürdü koç gibi, oy koç gibi. Ey bil, bu kan kalmayacak yerde, sana seslenirim ey bil. Bu kan kalmayacak yerde, düşeceksiniz büyük derde. Hep beraber. Ateşte yanacaksınız, bu kan kalmayacak yerde. Ateşte yanacaksınız, bu kan kalmayacak yerde. Düşeceksiniz büyük derde. Netanyahu liderleri fazla gittiler ileri. Sizi bebek katilleri, sizi bebek katilleri. Bu kan kalmayacak yerde, düşeceksiniz büyük derde. Bu kan kalmayacak yerde, düşeceksiniz büyük derde. Divan girecek, tüm dünya bunu görecek. Allah belası verecek, bu kan kalmayacak yerde. Allah belası görecek, bu kan kalmayacak yerde. Düşeceksiniz büyük derde.
Sen sıcak yuvanda mutlu ol diye onlar yuvasından yardan geçtiler. Yürüdüler ateşlerde kaç vakit, tuzaktan, alevden, kordan geçtiler. Bazen Diyarbakır, bazen Hakkari, dağ bayır gezdiler bırakıp yari, bazen Siirt, bazen Batman, Pervari, bazen Çukurca'dan, Sur'dan geçtiler. Bazen tepe, bazen deredeydiler. Bazen bayır, bazen ovadaydılar. Şehit olmak için sıradaydılar. Vatan nereyse oradan geçtiler. Bazen Fethi, bazen Ömer oldular. Haini tarihe gömer oldular. Vatan için bir şah damar oldular. Hakka yürüdüler, nurdan geçtiler. Metropoller nefes aldı onlarla. Yürüdüler koltuğunda canlarla. Vatan için döktükleri kanlarla. Hakka yürüdüler, nurdan geçtiler. Ezanı Muhammed'i okunsun diye, al bayrak göklere çekilsin diye, Bazen dar boğazdan çıkılsın diye nice zorluklardan dardan geçtiler. Mesudum, velhasıl tarif etmek zor. Bazen yüreklere düşürdüler kor. Var git hangisine sorar isen sor. Onlar vatan için serden geçtiler. Onlar vatan için serden geçtiler.
Tanışalım kardeşlerle. Ben Kaleboğaz köyünden Toraman Çavuş'un torunu, Değirmenci Ali'nin oğlu Sebahattin Kaya. Madem kurtuluştan söz açıldı, bu e, yüz yedinci gününü kutluyoruz. Benim dedem yedi yıl bu cephede savaşmış, Ruslara esir düşmüş, yedi yıl da Rusya'da kalmış. Orada bir binbaşıya hizmetkar olarak verilmiş, şarap içmesi için zorlanılmış, dirgenle binbaşıyı vurmuş, öldürmüş, orada içeriye atmışlar. Orada mahkeme olduktan sonra Türk hakimi seslemişler karar vermek için. Dinime küfretti, ben de vurdum demiş. Seslemişler, Türk hakim demiş ki bizde dine küfrün cezası ölümdür. Dedemi tekrar bir emekli yüzbaşının yanına vermişler. Üç yıl da orada kalmış. Bolşevik iktidarın, şey, ihtilalında ikinci kattan atlayarak kaçmış. Bu Penek çayını da o zaman o köprünün başında Rus askerler var. Penek çayını da yüzerek geçmiş. Bir iki ay içinde gelmiş. Geceleri yürüyorlar, gündüzleri çalıların, taşların diplerinde yatıyorlar. Hepimizin dedeleri bunu çekmiş. Gençlerimiz belki bugün kurtuluş denildiği zaman düğün mü bayram mı öyle bir şey zannediyorlar. Ama kesinlikle bu vatanın her karışında birimizin dedesi yatıyor. Bu onun için bizi bu şiirlere, bu meclislere sevk eden en önemli bir değerdir. Dinlesin sözümü oltulu gençler. Nice kara günler gördü atanız. Düşman işgal etti güzel Oltu'yu. Bir milis ordusu kurdu atanız. Rus, Rusu Ermenisi oldular birlik. Katliam, tecavüz, nice rezillik. Başlattı dedeler bir seferberlik. Balta kazma kapıp vurdu atanız.
Ak saçlı nineler taşıdı mermi. Türk halkı esareti kabul eder mi? Bu yurt kurtulmadan rahat yatar mı? Günlerce aç susuz durdu atanız. Çocuk değnekle vurdu, gelin satırla. Silah çekti şu dağlara katırla. Bir Fatiha oku, deden hatırla. Cesetten siperler ördü dedi atanız. Yaz kış dinlemedi, dağ dere açtı. Mevziden mevziye aşk ile koştu. Allah Allah deyip kükredi coştu. Düşmanı revana sürdü atanız. Ek, gece toplantıda gündüz cephede. Kim bilir mezarı hangi tepede. Senin için savaştı o şehit dede. Her şey vatan için derdi atanız. Çok perişan idi devletin hali. Omuzunda yüktü torun vebali. Tarih bin dokuz yüz on sekiz yılı, Oltu'ya başı dik girdi atanız. Hain düşman korkup çekilmiş idi. Kaleye al bayrak dikilmiş idi. Özgürlük tohumu ekilmiş idi. Esaret zincirini kırdı atanız. Muradiyim gençler size hitabım. Üç şey için ölün diyor kitabım. yirmi beş Mart benim şeref bayramım. Bizlere emanet etti atanız. Kardeşlerim, madem ki şehitten, bakın şehitteki şu temiz ruha. Tekbirle kılıcını biler şehitler. Vatanı, namusu, bayrak, dini uğrunda ölmeden ölümü diler şehitler. Gökleri titretir tekbir narası. Parçalanmış vücut, kanar yarası. Cenneti görünce gönül aynası, sevincinden coşar, güler şehitler. Onda korku, keder, endişe yoktur. Onun tek arzusu Cenab-ı Hak'tır. Çevresine şefaati mutlaktır. Düşmanın bağrını deler şehitler. Göğsünden bayrağa rengini veren, mahşer meydanına kanıyla giren, bir kez, bin kez hak yolunda ölmek isteyen, kanıyla toprağı sular şehitler. Asla yerde kalmaz şehidin ahı, affolur tonlarca olsa günahı. Arşta peygamberle sabah namazı, melekler safında kılar şehitler. Şehidin kabrini düşman kazdırır. Ruhunu melekler alır gezdirir. Kanıyla tarihi gerçek yazdırır. Yalan tarihleri siler şehitler.
Ölüler demeyin, değiller tabi. Şehitlik istiyor haktan muradi. Baharda açılan bir çiçek gibi yaza erişmeden solar şehitler. Evet, son bir şiirimi daha.
Bir gün ben giderim yalan dünyadayım, ana dünyadayım. Ardım sıra bir kaş söz olur anayı, söz olur anayı. Öyle yaralıyım, öyle dertliyim, ana dertliyim. Yanar kara bağrım köz olur anayı, köz olur anayı, köz olur anayı. Belki gelen babamdır, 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 babamdır. Felek babandır, babandır. Senin babandır, benim babamdır, babam. Alkış az vuranın kaynanası ölsün. İster atom alsın, istersen füze, istersen füze, hiçbir kuvvet bu vatanı bölemez. Koskocaman dünya kız gelir bize, hiçbir kuvvet bu vatanı bölemez, bölemez, bölemez. P K K bölemez, P Y D bölemez, bölemez.
Ak yüzlü hilalım, şerefli bayrak, şerefli bayrak, vatandı gönlümde en büyük merak. Kimseye vermeyiz bir karış toprak, hiçbir kuvvet bu vatanı bölemez, bölemez, bölemez. Avrupa bölemez, Amerika bölemez, bölemez. Ermeni piçi, hiçbir kuvvet bu vatanı bölemez, bölemez, bölemez. Kalleşler bölemez. Rahim Sağlam der ki, ha geldir düştür, ha geldir düştür, bizim aramıza giren kalleştir. Kürt, Türk, Laz, Alevi, hepsi kardeştir. Hiçbir kuvvet bu vatanı bölemez, bölemez, bölemez. Trump bölemez, Netanyahu bölemez, Macron bölemez, bölemez. Ben ezelden anadan dünyaya geldim garibim, garibim. Zalim gurbet bizi bizden ayırdı. Kavimden kardeşten oldum garibim, garibim. Ola ne baba var ne anayı, ne bacı var ne kardeş. Yalnız başıma ortada kaldım garibim, garibim, garibim. Çok zayıf geldi Yavuz abi.
E sana ne kardeş, ben diyeceğim. Allah! Tamam, şimdiden kapı taraf burada olsa şimdi çoktan gitmiş.
Sözlerimi İhsan Yavuzer, bugün atışmaya zaman lazımdır. Güzel oltumuzun bak kurtuluşu, aşıklara bugün devran lazımdır. Kardeş lazımdır, dostlar lazımdır.
Mustafa çay getir bize böyle açık yollu çay.
Selavatın getir canım kardeşim. Önce bu karşımda iman lazımdır. Sana kaç, kaç defa dedim ki ümidin kesme, ümidin kesme. Önce Yaradan'dan güman lazımdır. Bak lazımdır, güman lazımdır.
De telaş, her ne zaman nefisle durmadan savaş. Getirin dostlarım okuyalım arkadaş. Bugün Yavuz Er'e Kur'an lazımdır. Can çekiyor dostlar, getirin okuyak arkadaş. Bugün Yavuz Er'e Kur'an lazımdır.
Cahil olanlar bak söylemez beni. Dağlara yüksekse eylemez beni. Ufacık dereler eylemez beni. Önce şu karşımda ümman lazımdır. Ümman lazımdır, lazımdır.